Evet arkadaşlar, bugün e, yine hayvan yiyeceğimiz küspemizi, pancar posasını e, almış bulunmaktayım şu anda. Remorkunda gördüğünüz gibi. Burası Kastamonu Şeker Fabrikası. Burada çok anılarım var arkadaşlar. Zamanında pancar götürmüştük. Pancar teslim etmiştik. Pancar posası aldık. Üç gün üç gecelerde sıralar bekledik. Kar yağdı. Kaldık kulübelerde, kıyı köşelerinde bekledik sabahlara kadar. Traktör sırası vardı tabii ki o zaman. Çok anılarım var buralarda. Yine de işte hayvanlarımızın yiyeceği için e, bugün e, fabrikaya geldim. E, pancar posasını alacağız inşallah. Mutlaka hayvanlarımıza yedirmek için arkadaşlar pancar posası şart yani. Sadece kuru saman, yulaf, yonca da olmuyor. Tabii ki hayvan da e, yem çeşitleri, her şey lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimizin önüne götürdüm. Şükürler olsun Rabbime. Hamdü senalar olsun. İnşallah buraya da gerçekleştireceğiz bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Basın çok. Bu şey daha iyi. Değil mi? Bu şekilde tamam mı?
İyi ya. Bu şekilde daha iyi. Arkadaşlar birer tonluk. Birer tonluk. Tabii ki bunu e, zapt etmesi kolay bir şey değil. Makine tabii güzel koyuyor ama e, vinç boşaltması sorun. Buraya kapak görünmüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yanlış mı kaydı?
Yok yani.
İyi.
Burada.
Hangisi? E, bir tek şu mu kaldı? Tamam, bu neye düştü?
Ne diyeceksin ya?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, buna değil. Bu niye yanlış geldi?
Geri kal.
İyi ya, bu neye düştü işte, bu kadar olur.
Az geri gel, o da geri gibi düşüyor.
Neyi?
Yolu kapat.
Onu elimizden yuvarlamıyor değil mi?
Niye? Arkasına düşüyor.
Bunu biraz rampayı sallayacağız da.
Az daha kaldı. Olsun hadi.
Gayet kadere. Bizim kuple geldi. Bir şey olmaz ya. Bunda güzel düştü bunda. Tahtayı mı kırdı? O ince tahtayı mı? İnce tahta kırılmış ama kırılmış önemli yok. Remorkun eski kalasları.
Niye bu? İnecek ama bu. Bunu aşağı basmamak gerekiyor. Biraz bekleyin şey kamu. Yok yok abi. Haydi haydi haydi. Haydi. Evet arkadaşlar, bu biraz sakıncalı altına gelme. Uzak dur. Yerinden oynaması, oynatması zor. Bunun ucunu yukarı bağla.
Beni bağlı.
Şey, akasya bağlayacağım onu. Çek oraya, çek çek. Bağla orayı.
Sen bir kere o yana şey etsin.
Sen, sen bağla. Sen bağla. İyi. İyi çekiyorum orayı.
He?
Bağla bağla. Çek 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 biraz çek çek. Biraz çek çek. Çek kısalt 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 kısalt. Çek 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 çek. Çek az daha çek. Çek. Az daha çek. Şimdi dola bağla onu. Bir daha dola.
Şimdi üstüne değil.
Bütün dolayı. Bir daha yapalım. Bağla. Evet, çektirme usulü yapacağız.
Makinenin başına
Hı.
Bir açık yine. Az daha iyi de orada değil.
Bak.
Bu da güzel düşüver elinde vardı. Niye öyle oldu? Bir de anlayamadık. Şu anda güzel düştü. Allah Allah. Hadi gel. Sen bir kalsın oradan bak.
Hı?
Bunu önce gidiyoruz ya. Daha yok.
Ustasını neyim ben?
Niye? Taşı da atmış ama taşını aldım ya. Öyle mi?
Bir şey.
Geldi ama. Haydi o. Haydi.
Saattim aldım hadi.
Hadi.
Asıl. Haydi. Haydi oğlum. Haydi.
Yavaş gelme.
Haydi.
Bir şey içer bitir atla kalır.
Asıl asıl asıl. Tamam. Bu kadar kolay.
Bir daha
Haydi. Saattim aldım hadi.
Hadi.
Asıl. Haydi. Haydi oğlum. Haydi.
Yavaş gelme.
Haydi.
Bir şey içer bitir atla kalır.
Asıl asıl asıl. Tamam. Bu kadar kolay.
Bir daha devir.
Ben bunu traktörle ileri iterim. Dur makineyi alalım da oradan açacağız.
Devrilmiyor.
Çek orayı. Bu makinede altta kaldı. Evet arkadaşlar, makinenin halatı altta kaldı. Onu çıkardım. Aferin. Tamam, bu tahtaları alalım. Bunları alalım yukarı. Evet arkadaşlar. Şükürler olsun Rabbime, Cenab-ı Allah'ım. Gördüğünüz gibi bugün e, kutsayı hayvanlarımıza pancar pasosu hayvanlarımıza yedirmeyecek olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, şu ana kadar biraz gecikti. Alamadım. Şükür olsun bugün nasibimiz. Cenab-ı Allah'ım bugün de götürdük. Fabrikamızda. Yine hayat acısıyla tatlısıyla devam ediyor. Bunlar yerine koymuyor.
Evet arkadaşlar, Türkiye'mizde çok acı bir depremle karşılaştık. Yüzyılın deprem diyorlar. İnşallah Cenab-ı Allah'ın tekrarını yaşatmasın. Ta ki önceki videolarımızda her zaman söylemiştim. Hiç ölmeyecek gibi çalışacağız, ani ölecek gibi hazırlık yapacağız diye. İşte umut dünyası arkadaşlar. Kimimiz acı çekiyoruz, kimimiz rızık peşindeyiz. Cenab-ı Allah'ım işlerimizi hayırlı eylesin. Nasip eylesin işte umut dünyası. Yapacak bir şey yok, dua edeceğiz. Duadan başka e, hiçbir dayanağımız yok arkadaşlar. Aziz Allah Celle Celaluhu. İkindi vakti arkadaşlar bugün. Gerçekten içimiz dolukmuyor değil yani, doluyor yani. Kardeşlerimiz, bacılarımız, evlatlarımız, annelerimiz, hepsi, her şey bir anlık arkadaşlar. Olduğu gibi kaybediyorsun. Aziz Allah Celle Celaluhu Allah Celle Şanuhu Allah. Ya Rabbim hayırlı. Evet, damperimizi indireceğiz. Aziz Allah. Telefon geldi ya, kusura bakmayın. Az birini kesmek zorunda kaldım. Ezan-ı Muhammed'imize okunuyor. Cenab-ı Allah'ım ezan-ı Muhammed'imizin yüzü suyu hürmetine acı çeken kardeşlerimize acil şifalar versin. Rahmetli olan kardeşlerimize Cenab-ı Allah'ım rahmet eylesin. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Onlar bir şehit sayılıyor. Ya ilahi sen affeyle ya Rabbi ya Resulallah. Cenab-ı Allah'ın tekrarını cümlemize yaşatmasın arkadaşlar. Gerçekten ateş düştüğü yer yakar. Gerçekten acı. Ben burada sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Evet. Burada mısır silajlıklarımlar var. İşte bunlar da azaldılar gördüğünüz gibi. Aziz Allah Celle Celaluhu Allah Celle Şanuhu.
Herkes rızık peşinde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tavuğu olsun şey olsun. İnsanoğlu da böyle. Hiç ölmeyecek gibi çalışıyoruz. Çalışmıyoruz deseniz yalan olur. Aziz Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu Allah. La ilahe sen affet ya Rabbi. La. Muhammeden Resulullah. Subhanallah ve bihamdi azim. Estağfurullah, estağfurullah. Ya ilahi sen affeyle ya Rabbi. Vatanı, devleti, Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Hmm. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbe hazi tâme ve salâtul gâime. Ati Muhammeden el fazilete ve fadilete ve derecete rafi'a ve vasu makama mahmudellezi vaatte. İnneke la tuhlifil i'ad. Cümleden hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.